Herkese merhabalar. Akademi Hayvan Hastanesi'ndeyiz. Konuğum veteriner hekim İpek Uz. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Bugün biraz yoğun bakım sürecinden bahsedelim istiyorum. Zor bir süreç ve çok da merak edilen eminim sorular vardır.
Evet. Hı hı.
Hayvan sahipleri özellikle tedirgin oluyordur bu konuyla alakalı.
Hı hı.
Ee, şimdi öncelikle hangi durumlarda yoğun bakıma alınıyor?
Hı hı.
Ondan başlayalım.
Ee, yoğun bakım aslında hastalarımızın kritik ve acil süreçlerini yönettiğimiz bir dönem bizim için.
Hı hı.
Ee, hangi dönemlerde hastaları yoğun bakıma alıyoruz? Ee, normal bir hospitalizasyonda e, tedavilerini devam ettiremeyeceğimiz daha kritik acil durumlarda aslında o hastaları yoğun bakım hastası olarak sınıflandırıyoruz.
Hı hı.
Çünkü bu süreçte sıkı bir gözlem ve takip gerektiriyor. Yaşamsal fonksiyonlarını sıkı bir şekilde gözlemlememiz ve buna uygun şekilde müdahalelerde bulunmamız gerekiyor. Bu açıdan çok önemli yoğun bakım süreci.
Hı hı.
E, yeri geliyor an beyan takip ediyoruz hastaları. Monitörize ettiğimiz hastalarımız oluyor ki bunlar daha da kritik dönemdeki hastalarımız. E, birçok aslında alanda bazen önlem amaçlı yoğun bakıma başvurabiliyoruz. E, çok rutin yaptığımız kısırlaştırma operasyonlarından sonra bile kısa süreli de olsa birkaç saatliğine operasyondan uyanma sürecini daha iyi bir halde e, yürütebilmek için, yani sıcak bir küvez ortamı denilir. Hatta böyle bebeklerin yoğun bakımı gibi hayal edebiliriz.
Hı.
E, orada uyanmasını istiyoruz. Rahat bir uyanma süreci geçirsin diye. Bu en basit, en rutin dediğimiz yoğun bakımı.
Hı hı.
E, ne yazık ki e, daha maalesef ki geriatrik dediğimiz ırklarda e, çoklu organ yetmezliği olan hastalarımız olabiliyor.
Daha ağır durumlar da vardır illaki.
Onların çok sıkı bir, bir tedavi gerektiriyor. Sıvı tedavileri çok sık oluyor. Onların e, tedavilerini yürütmek için o, o amaçla yoğun bakıma başvurabiliyoruz dahili açıdan. E, çok komplike bir tedavi prosedürü başlıyor.
Hı hı.
Yani yoğun bir tedavi prosedürü. Onları yönetmek de aslında yoğun bakımda sıkı bir denetim altında olması gerekiyor. Ee, onun dışında cerrahi müdahalede bulunduğumuz hastalarımız, evet operasyonu yapıyoruz ama tamam işte hani bu kırığı onardık veya da ortopedi ameliyatını yaptık.
Hı hı.
Artık bundan sonra yürür gider hasta diyemiyoruz. E, toparlamaları, e, sürecin ağrı yönetimi yoğun bakım aşamasında ilerliyor. E, bu evet, kontrol
Biraz da kontrol amaçlı anladığım kadarıyla, değil mi? Yani orada gözlem altında tutup o gidişatı görmek istiyorsunuz.
aynen öyle. E, çok daha kötü durumda gelen kafa travması, trafik kazası, tamamen bilinci kapalı hastalarımız olabiliyor. Bunlar daha e, şanssız olan hastalarımız oluyor. Ama çok mucizevi bir şekilde iyi dönüşler aldığımız hastalarımız oluyor.
E, onların da an be an gözlemlediğimiz için her bir e, iyi haberini aslında hemen hasta sahiplerine verdiğimizde çok mutlu oluyorlar.
Hı hı.
Çünkü hastanız yoğun bakımda dediğimizde onlar da ister istemez psikolojik bir yorgunluğa bürünüyorlar. Hani neler oluyor yoğun bakımda, ne olacak?
Otomatikman kayıp psikolojisine girebiliyor, değil mi?
Aynen öyle ve hani göremiyorlar da orası hani hasta sahiplerinin girebileceği bir alan olmuyor.
Hı hı.
Her bir gelişme haber verdiğimizde onlar da aslında bizimle birlikte mutlu oluyorlar. Bu açıdan iyi bir dönüş aldığımızda hastadan hemen hasta sahiplerine de haber veriyoruz. İşte kafasını kaldırdığı olabiliyor bu bazen. İşte sevdik, bize baktı gibisinden böyle küçücük şeyler bile hasta sahiplerini çok mutlu ediyor. Bu açıdan gözlem ve her bir detayı hasta sahipleriyle iletişimde olarak yürütebilmek çok önemli bizim için. Bunun dışında e, sezaryen ameliyatlarımız olabiliyor mesela. Evde mesela doğumu başlıyor hastamızın.
Hı hı.
E, iki tane yavrusunu mesela <laughs> kendi doğumunu gerçekleştirebiliyor. E, içeride kalan yavrular için sezaryen almamız gerekiyor anneyi. Sezaryanda operasyon, e, anestezi aldığımız için anne operasyon sırasındayken diğer yavruları hemen yoğun bakıma alıyoruz.
Hı hı.
Onlar e, uyanmaya başlarken anneden aldığımız yavruları sezaryen operasyonu gerçekleştirdikten sonra diğer yavrularını da yoğun bakıma alıyoruz. O süreçte anne anestezi altında olduğu için onların bakımını da yoğun bakımda biz gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Bu açıdan da önemli aslında. Ee, yani yoğun bakımda oksijen desteği verebiliyoruz. Ee, vücut sıcaklığını kontrol altında tutabiliyoruz. Bunlar e, rutin yaptığımız şeyler. Bunun dışında e, halk arasında da denir, hasta cihaza bağlı bir şekilde yaşıyormuş diye monitorize ediyoruz dediğim bu aslında.
Hı.
E, hastanın bazı yaşamsal fonksiyonlarını kendi gerçekleştiremediği sırada biz cihazlarla destek veriyoruz aslında.
Solunum gibi değil mi?
Evet, solunumu, e, kalbi için birkaç medikal e, dokunuşlar yapabiliyoruz diyeyim. E, onlarla destekledikten sonra hastaya bu sefer cihaza bağlı bir şekilde bekliyoruz aslında. Geri dönüşü için bekliyoruz. E, bu süreçte de e, tıbbi donanım ve ekipman yeterliliği çok önem arz ediyor.
Çok önemli değil mi?
E, bunlar yetersiz olduğunda ne yazık ki hekimin eli kolu biraz bağlı oluyor. Bu açıdan da yoğun bakım süreci en azından bu ciddi hastalarda e, önem arz ediyor diyebilirim. E, çünkü o süreçler evet çok yorucu, evet çok yıpratıcı, e, yıpratıcı olabilir hasta sahipleri açısından da bizim açımızdan da.
Hı hı.
Ama dönüşlere inanın, yani böyle bir, birkaç gün kendinize gelemiyorsunuz. Ya diyorsunuz hasta döndü ve yani onun etkisinde kalıyorsunuz.
<laughs>
Birkaç gün inanamıyorsunuz. Yani hani nereden?
Var mı öyle bir hikaye anlatabileceğiniz?
Yani var, e, anesteziye alıp C P R dediğimiz acil müdahale yaptığımız, işte hastanın anlık da olsa kalbi ve solunumu gitti dediğimiz hastayı cihaza bağladığımızda hani böyle çok umutsuzluğa düşmeyiz ama hani hep son dakikaya kadar mücadelemizi ederiz.
Hı hı.
E, hastamız şey deriz yani hani çok zor bir süreçti artık, hani evet cihaza bağlı ama sonrasında e, o hastamız uyandı. Şu an benim aklımda hastamız da yaşadığımız şey.
Hı hı.
E, hastamız uyandı ve sonrasında bize işte iç dış parazit uygulaması için geliyor, işte yürüyor, oynuyor bizimle. Onunla oynarken mesela benim o anki e, hali aklıma geliyor.
O yaşadıklarım.
Evet, cihaza bağlı olduğu hali aklıma geliyor ve sonrasında o gelişi, koşup bizimle oynayışı olduğunda film şeridi gibi gözümüzün önünden geçiyor aslında. E, böyle güzel dönüşler olduğunda biz de mutlu oluyoruz. Yani mesleğimizin en güzel yanları diyebilirim.
Kesinlikle öyle.
Teşekkür ederim bakım sürecimiz.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
İyi günler.